Oflu Hoca YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sosyoloji ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni dini hareketler. Yeni dini hareketlerde öncelikle yeni dini hareketlerin özellikleri nedir? Onlardan bahsedecek olursak. Öncelikle yakın tarihli olmaları birinci özelliğimiz. Ana akımların dışında kalmaları, kamu imajları sorunludur, mistik tecrübeye önem verirler. Karizmatik ve otoriter bir lidere sahiptirler. Yeni norm ve kimliklerin empoze edilmesine önem verirler. Yani toplumlarda bu kendi inandıkları dini empoze etmeye çalışırlar. Kendilerine göre ahlaki bir takım normları vardır ve seküler bir dil kullanır. Evet, bin yılcı da bir eğilime sahiptirler. İlk yeni dini hareketimiz Mormonlar. Mormonların kurucusu Joseph Smith'tir. 1830'da kurmuştur. Asıl adı İsa Mesih Ahir Zaman Azizleri Kilisesi'dir. Hristiyanlığın en doğru yorumlarına kendi olduklarına inanırlar. Yani Hristiyanlığı en iyi biz yorumlarız diyorlar. 15 yaşındayken Joseph Smith Tanrı ile görüşmüştür ve Tanrı ile görüşmesinde bazı yasaklar ya da helaller gibi kavramları kendisine almıştır. Bunlar şunlardır: alkol, tütün, çay, kafein, kola ve sigara tüketmek Mormonlarda yasaktır. Çok evlilik yasaktır ancak dediğimiz gibi ne yapmış? Tanrı ile görüşerek bu çok evliliği yasaklamıştır. Kim? Rudolf Tanrı ile görüşmüş ve çok evliliği yasaklamıştır. Vahiy hala almaya devam etmekteler. Peygamberlik de devam eder. Hatta kadınların papaz da olabileceğini savunan bir grup, az da olsa bir grup mevcuttur. 1978'de siyahlar da papaz olabileceğini iddia etmiştir. Tanrı ile görüşmüş ve bu kişi siyahların da papaz olabileceğini söylemiştir. Mormonluk terimi Mormon kitabından türetilmiştir. Bu Mormon kitabı ise nedir? Joseph Smith'e Melek Mormoni tarafından gömülü olduğu yer söylenmiş ve Mormon da gömülü olan o yerden bu kitabı çıkarmıştır ve bu da Mormonlukların kitabı olmuştur. Aynı zamanda öğretileri oluşturulurken de Yahudi ve Hristiyanlıktan da ne yapmışlardır? Faydalanmışlardır diyoruz. Geçiyorum bir diğerine, 7. Gün Advenistleri. 7. Gün Advenistleri William Miller'dir. Bir Protestan Hristiyan mezhebidir. Adven İsa Mesih tarafından tekrar yeryüzüne gönderilmesine inanan kişilere Adven denir. İsa'nın tekrar yeryüzüne gelmesiyle alakalıdır. William kitabı mukaddesi yorumlamış, İsa'nın gelmesi fiziki olacaktır demiştir. Daha sonra gelmeyince de bundan vazgeçmiştir. Reed vahiy aldığını iddia etmiştir. Ellen ise peygamber olduğunu iddia ediyor.
Burada hareket kendini ahir zaman cemaati olarak gördüğü için İncil'i hata olarak, yani İncil'de herhangi bir hata yoktur, Hristiyanla örtüşmektedir derler, İncil'i kabul ederler. Kafirlere ebedi cehennem yoktur diyor, din özgürlüğü savunanlar içindir diyor. Beslenmelerine ve sağlıklarına çok dikkat ederler. Kiliseye Arda adı verdikleri bir zekat, yardım gibi bir miktar verirler. Bunlar onda biri, gelirlerinin onda biridir. Vaftiz ve komünyonu kabul ederler. Zaten Protestan oldukları için vaftiz ve komünyonu da ne yapıyorlar? Kabul ediyorlar. Evet, Yahova Şahitleri, Chris Taze Russell diyorum ben. Taze Russell yani taze rose, gülden aklıma kalıyor. Yahova Şahitleri kim tarafından kurulmuştur? Charles Taze Russell tarafından kuruluyor. Advenist bir harekettir. İsa'nın tekrar dünyaya geleceğine inanan kişilere Advenist diyoruz. İsa'nın yeryüzüne geleceğini söyleyen bir rahipten etkilenmiştir 1874'te. Yaratıcı olarak Yahova'ya inanırlar. Hristiyanlıktan ayrı bir inanç olarak görülmektedir. Yahova şahitleri Baba Oğul Kutsal Ruh üçlemesine inanmazlar. Ahirete inanırlar. Sigara içmezler, silahla öldürmeye karşıdırlar. Bu yüzden askerlik yapmazlar ve savaşlara da katılmıyorlar. Aynı zamanda kan naklinin yaptırılması da bunlarda haram olarak görülüyor. Yaptırmazlar. Cennete inanırlar, cehennem azabına inanmazlar. Vaftiz ve komünyonu kabul ederler. Vaftiz çocuklara değil yetişkinlere yapılmalıdır diyorlar ve suya dalıp çıkma şeklinde olmalıdır. Yahova şahitlerini sorarlarsa muhtemelen bu seçeneklerde görürsünüz. Noel ve Paskalya'yı ise eski putperest ayinleri olarak gördükleri için de ne yaparlar? Reddederler. Ruhban sınıflarının bu para kabul etmesine, hizmet karşılığında para almalarına karşıdırlar. Para almamaları gerekir der. Milli bir devlet, bayrak, millet, milli marşlarını bunları toptan putperest bir adet olarak görürler. Çünkü İsa zaten tekrar gelip ne yapacaktır? Bir krallık kuracaktır. Bu yüzden bu tarz milli marşlar, milli değerler nedir? Önemli değildir onlar için. Putperest adetidir. Tanrı ilk vahiyi yaratmıştır ve hareketin başına da kimi koymuştur? Rutherford'u geçirmiştir derler. Bir diğer hareketimiz olan Moonculuk hareketidir. Bu aslında resmi olarak isimleri Birleşik Kilise olarak geçmektedir. Sung Mung Moon tarafından. Moonculuk, Moon, Moonculuk, Sung Mung Moon tarafından kurulmuştur.
Özellikle bu bir uzak doğu kökenli bir dindir ancak Hristiyan unsurları da içerisinde barındırmaktadır. 1936 yılında İsa Moon'la Tanrı ile karşılaşmış ve Tanrı da ona Moonculuk dinini kurmasını teklif etmiştir. Daha sonra da Moon hem Tanrı'yla, Buda'yla ve Musa'yla konuşmuş ve bu şekilde tekrar neyi kurmuştur? Bir din altında bütün dinleri bir din altında toplamış ve Moonculuğu kurmuştur. Moonlar stadyumlarda büyük nikahlar kıyarlar ve bu şekilde temizlendiklerine inanırlar. Moonculuk sorulursa bu da seçeneklerde muhtemelen gelmesi gereken şeyler içerisindedir. Aynı zamanda 3 güçlü bir misyonerlik anlayışlarına sahiptirler. Kişi en az 3 kişiyi ve 3 yıl hizmet ettikten sonra evlenebilirler. Aktif olarak aktif üyelerse tam 360 tane ev gezip bu dini yaymak, misyonerlik yapmak zorundadır. Aynı zamanda bu misyonerliklerin yazılı olduğu bir dene vardır, eser vardır. Ona göre bu nedir? Misyonerlikler ona göre şekillenir. 40 günlük aksiyon adı verdikleri bir program dahilinde bunu yaparlar. Bir diğeri ise transcendental meditasyon. Burada ise Maharishi Maheshe adında bir liderimiz var. Meditasyon altında Hinduizmin yoga tekniği şeklinde gerçekleşiyor. Burada Guru devleti öğrencisi olmuştur. Guru bu devrin öğrencisi olmuş. 13 yıldan sonra bir yıl kafası esmiş ve Himalaya'ya gitmiş, münzevi bir hayat yaşamış ve daha sonra da bu dini kurmuştur. Tüm insanlığın manevi bir din altında toplanması gerektiğini, fakirliğin bu şekilde, mutsuzluğu bu şekilde yenebiliriz, tabiatla barışık olmamız gerekiyor diyen küresel bir inanca sahiptir, küresel bir amacı vardır. 1957'de manevi yeniden doğuş hareketini yapmışlardır. 2000'li yıllarda ise Dünya Barış Küresel Ülkesi adında bir ülke kuruyorlar ve 2001'de ise buraya 40 tane bakanı atıyorlar ve manevi hükümet görevini bu şekilde ne yapmış oluyorlar? Başlatmış oluyorlar. Hare Krishna yani İSKON Belgali adında bir kurucumuz vardır. Bu Krishna'nın son reenkarnasyonu olarak karşımıza çıkmakta. Hint kökenli bir dindir isminden de anlayacağımız üzere. Kendini Uluslararası Krishna Bilinci Cemiyeti olarak nitelemekte. Abhay adında bir kişi günümüzde Batı hareketi olarak bunu canlandırmış ve Batı insanları bu dine yönelmiştir. Yeni dini hareket çünkü zaten. Burada daha çok şeyler vardır. Uyuşturucudan kurtulmak isteyen hippi gençler vardır. Zina, kumar, uyuşturucu kullanmak, çay, kahve içmek, çikolata yemek, et yemek yasaktır. Harekete giren kişi Sanskritçe bir isim alır. İsimlerin sonuna Sanskritçe bir isim eklerler. Mantra adı verilen bir zikir aletleri vardır ve bu çekilir. 16 kelimelik bir zikirdir. 108 taneli malas Zaten Hintlerde de bu vardı. 16 kez bu tekrar edilir. Faaliyette ise bizim ülkemizdeki faaliyetleri ise yoga faaliyeti adı altında ne yapılıyor? Gerçekleştiriliyor. Son yeni dini hareketimiz olan İslam milleti, Nation of Islam. Bu Malkade for Muhammed, Malkade for Muhammed şeklinde kişiler tarafından kuruluyor. Elijah Muhammed de var burada hareketin kurucuları arasında. ABD zencilerine dayanan bir yeni dini harekettir. İlk insanın siyah ve Mısır'da yaşıyordur derler. Aynı zamanda beyaz ırk sonradan ortaya çıkmıştır diye bir inançları vardır. Ford önce Mehdi olduğunu, daha sonra peygamber, daha sonra da Tanrı olduğunu iddia etmiştir. Ford 1934'te ortadan kayboluyor ve yerine Elijah Muhammed geçiyor. Elijah Muhammed de kendisinin peygamber olduğunu iddia ediyor ve Amerika'da hızlı bir şekilde yayılmasıyla birlikte bunun daha çok yayılması Malcolm X'in faaliyetleriyle olmuştur. Malcolm X yayılmasında, Amerika'da yayılmasında önemli kişilerdir, vaazlar vermiştir. Hatta Malcolm X'in filminde de Elijah Muhammed ile Malcolm X arasındaki bu sözler geçmektedir. Başta inancı olmayan biri daha sonra inançlanmıştır. Bu filmi izlerseniz burada anlatılanlar orada da bahsediliyor. Malcolm X bir suikastle öldürülüyor. 1975'te Elijah Muhammed öldürülünce hareketin başına onun oğlu, Elijah Muhammed'in oğlu Valkale Muhammed geçiyor. For Muhammed'in tanrılığı, peygamberliğine benzer şeyleri, beyazların şeytani oldukları bilincindeki doktrinleri ne yapıyor? Değiştirmiştir oğlu. Daha sonra namazı ve diğer İslam'daki ibadetleri de İslam'a uygun olarak yerine getirmiştir. İsmini Amerikan Müslüman Misyonu olarak da daha sonra değiştirmiş. Kendisinden sonra Louis Farrakhan Orijinal İslam Medeniyeti adıyla yine eski öğretiye bağlı bir din grubu oluşturulmuş. Medyada bu Valkale Muhammed'den daha fazla bir etkinliğe sahip olmuş.